Uf, az daha vuruyordum ha. Abla. Ya benim sinirlerimi bozma, hadi devam et. Niye durduk? Niye devam etmiyor? Arkadaki sen de yolu zamanında keser. 1-2 derken öndeki arabanın sahibi ben oldum. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. ETS 2 serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün yine bir ağır nakliyat işi alacağız. Hemen şöyle bir işimize bakalım. Hemen bir dakika. Evet, şunu ayarlamıştım. Endüstriyel kondansatörmüş bu. 60 ton mu yazıyor ve ölçülerini yazmışlar. Şimdi ölçülerini falan boş verelim de biz bir an önce işimizi alalım. Devam et diyelim. Yine bayağı büyük bir ağır nakliyat olacak bu. Yani ölçü olarak da geniş. Yola sığacağız mı bakalım bu sefer. Benimle röportaja da gelsenize ya. Arkada sıfır transporterlar var bak. Bakayım girecek mi açıya şimdi? Ucundan gözüküyor işte. Evet, yine refakatçilerimiz var önden arkadan. Bunlara çarparsak iş iptal oluyor bu arada. Ya da biraz geriden başlatıyorlar. Şöyle bir start çalıştıralım aracımızı. Şeyler de sinyaller de aman silecekler de açık kalmış. Kimse kalmadı. O kadar <laughs> yayın falan yapıyorduk. Arkadaşlar bu bayağı büyükmüş. Tırı göremiyorum ya. Şuradan yan aynayı da açalım. Ne olur ne olmaz. Zaten biz bunu yolda takarız kesin de. Kanki kolay gelsin. Hadi görüşürüz bakalım. Bu tabi yine kapatmışlar. Daralmayalım. Takacağız yoksa.
Bu arada biz ışıklardan geçiyorduk yani. Ağır tonaj olduğu zaman ışık cezası falan da yok. Takıyoruz mu? Bak daldık yine. Ne yapıyorsun emmi oğlum? Bir an alkışlıyor falan zannettim. Ya da hop hop dur der gibi böyle. O değil, emniyet bile bizi şey yapıyor yani. <laughs> Bir dakika, ben şeride sığabiliyor muyum acaba? Şöyle bir bakalım. Aşağı yukarı sığıyoruz. Ama ortala gitsin ya, <laughs> yoksa ben bunu yola sığdıramayacağım. Birinin eller hep havada. Şerit değiştirme derken sola mı gideceğiz? Yo, sağ ama ha pardon, soldan sağa doğru dönüyormuş zaten. Çok yavaşladı. Yine patlatacağım buna ya. Bunu sollayabilir miyim acaba ya? Tabi bu tonajda biraz zor gözüküyor. Şu an hızlanamıyorum ya. Vites onda kaldı. 11-12 yapamıyorum.
Oo, iyice vites düşürdük. Hafif bir rampa çıkıyor. Biraz emniyet şeridine yakın tutalım da. Zaten bizi gören bariyerlere yapışıyor yani. Tırın da maşallah var ya. Güzel duruyor yani. Hoşuma gidiyor. Nasıl bir şey diye bakıyorum ama pek de anlam veremedim yani açıkçası. En iyisi ayçiçek tarlasına bakalım biz. Emmi durun da lan şu ayçiçeklerin önünde bir resim çekelim. Oo, az daha bir tanesini yiyorduk arkada. Bak kaldı orada, gelemiyor korkusuna. Bakalım yine sağdan boş yerden mi geçeceğiz? Aynen. Yo. Burada da öyle bir yer yok. İmkan yok yani. Oğlum beni çekin beni, bak ne taşıyorum bak. Hiç gördünüz mü böyle bir şey?
Burada bir iki dakika oyuna ara vermek zorunda kaldım arkadaşlar. Şimdi buradan devam ediyorum. Buradan gişeye takmadan geçeriz herhalde. Bayağı da büyükmüş canım. Bu kadar da abartılacak kadar değil yani. Beyler sizinki de yük mü yani benimkinin yanında? İstanbul yazıyor lan. Oyunda öyle bir şey var mıydı ya? Dorsa'da İstanbul yazıyor. Yani ben öyle bir mod yapmadığım için soruyorum. Bizim oğlum biraz sıkıntıya girdi beyler. Refakatçiler yok. Eyvah eyvah. Neyse. Şuna ben bir bakayım. Küçük bir aksilik oldu ama şu an devam. Sıkıntısız devam ediyoruz. Daha da yüke de zarar vermedik. Dorsaya de. <clears throat> Buna şükür. Aksilikler olabilir yani, sıkıntı yok. Akşam olmadan varsaydık bari be. Evet, burada yavaşlamamızı söylüyor. Şerit değiştireceğiz. Şu şeyi açalım. Aynen.
Şöyle, ortaya geçecekmişiz ya. Ben de döneceğiz zannetmiştim. Ama bak bu kadar da yavaşlama canım. Patlatacak mı yine sana? <clears throat> Aga sen yolu kapatsana ya. Arkadaki ne yapıyorsun? Reis hele şükür yani akıl edip de kapatmışsın. Sen yolu kapat diye bekliyoruz burada. Şimdi arkamızdan gelenler diyor keşke bunu sollayaydık diyor ama işte idare etseniz arkadaşlar. Güneş batıyor. Şöyle gün batımında tırı seyredelim değil mi? Rengi de yanıyor ya. Çekici ne ayakla? Hayır, yolda kalırsak sen çekmeyeceksin değil mi? Şu Corolla mı? Vallahi Corolla ha. Bak fren yaptı. Biz sola mı geçeceğiz ya? Sola sinyal veriyor bu. Bak patlatacağım. Bak bak. Niye öyle garip garip hareketler yapıyorsun? Aa, hava karardı la bir anda.
Uf. Az daha vuruyordum ha. Abla. Ya benim sinirlerimi bozma. Hadi devam et. Niye durdu? Niye devam etmiyor? Arkadaki sen de yol zamanında keser. 1-2 derken öndeki arabanın sahibi ben olacağım. Biz bu yükü anca akşam teslim ederiz. Zaten ne kaldı şurada havanın kararmasına? Arkadaş güneşte doğuyor mu batıyor mu anlamadım. Sol tarafta ne var öyle çanak gibi ya? Oo, arka taraf şıldandı. Gelin bakalım ya, bir fotoğraf alalım. Hatıra kalsın. Of. Adama çarpsam acaba bir şey olur mu? Ya bunun ani yavaşlamaları beni delirtiyor ya. Şu an manzara 10 numara.
Eyvallah. Adam selam mı veriyor? <laughs> Ne yapıyor anlamadım. Aha. Taktık. Çaktırmayın beyler. Hasar yazdı mı ki? İnşallah yazmamıştır. Yok, yazmamış ya. Bir şey yok, bir şey yok. Çok mu var daha ya? İyi bir şey kalmamış. Hayır, dayama gazla gidemiyoruz. Hız sınırımız belli. Tırın içi aydınlanmıyor mu ki ya? Hayır, ne olsun istiyorsun? Hadi bas gaza. Hemen uyarı da geldi ha. Ya şartları biraz daha zorlarsak zaten çarpacağım yani. İyice karardı. Bizim adamın da uykusu geliyor yani. Devirmezse ki. Tır bayıldı şu an ya. Bayağı bir gitmiyor yani.
Öndeki refakatçiye hemen yetişemem ya. Rampaymış meğersem burası ya. Galiba biz bu yükü sağ salim teslim ettik. Ama şimdi hız yapamıyoruz. İki tane de refakatçi var. Yolu kapatıyorlar sağ olsun. Biraz geç de olsa. Hele şükür geldik. Şimdi şuraya genişten girelim biz. Kapıyı açtıraydın ya refakatçi, gittin oraya hemen ya. Yolu kapatmaya gitmiş, pardon, özür dilerim. Gideceğimiz yer direkt hazır zaten. Bir dakika. Takmayalım şurayı. Abi zifiri karanlık ya. O gözükmüyor yani orası. Ne yaptınız kankiler? Benden önce gelmişsiniz ha. Çekime devam. Arkadaki ne yapıyor? Uçak mı indiriyorsun abla? Abla sen ne yapıyorsun? Ya bunu da nasıl park edeceğiz şimdi? Bayağı da zor gözüküyor yani.
Bir de park edemiyormuşuz. Ne olur ama. Oldu. Yeter. Çok şey yapmayacağız. Bulandırmadan. Şunu artık teslim edelim. Şu seviye olarak çok güzel şey kasabiliyoruz yani şu ağır nakliyatlarda. O yönden iyi. Parası da iyi bu arada. Evet. Bu arkadaş bu bölümü burada bitirelim arkadaşlar. Bir dahaki bölümü artık ne iş nasip olursa ekmeğimizi yemeye devam edeceğiz. Hoşça kalın. Görüşürüz.